Değerli Gemlikliler, sevgili konuklar, bu sene ikincisi düzenlenen Gemlik Film Festivali ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz sene ilki düzenlenen ve Gemlik başta olmak üzere tüm Türkiye'de sanatseverler tarafından büyük bir ilgiyle karşılanan festival, geleneksel olma yolunda siz değerli Gemliklilerin festivale sahip çıkmasıyla emin adımlarla ilerliyor. Sağ olun, var olun. Kısa film yarışmasının ardında aslında kocaman bir ekip var. Başvuran 479 filmi değerlendiren ön jüri üyelerini şimdi alkışlarınızla teker teker sahneye davet etmek istiyorum. Değerli
Selin Aktaş'ın İntihar Bekçisi filmi, ön jüri ödülü.
Evet, jüri özel ödülü Birlikte Yalnız, yönetmen Kasım Ördek.
Filmin adı Nemnişan, Adres, yönetmen Aram Dizdar. Yanlış okuyorum sanırım.
Namnişan Adres filminin yönetmeni Aram Dizdar'ı sahneye davet ettik.
Eşref Kolçak anısına düzenlenen Gemlik Film Festivali'nin üçüncülük ödülünü açıklıyorum. Filmin adı Babamın Deniz Yatağı. Yönetmen Orkun Göntem.
İkincilik ödülü Cehennem Boş, Tüm Şeytanlar Burada, yönetmen Özgür Can Uzunyaş.
Fotoğrafı şimdi alıyoruz, sonra iki kelam ederler kendileri.
İle seçtiğimiz birincilik ödülünü filmi açıklıyorum. Babamın Öldüğü Gün, yönetmen Emre Sefer.
Sinemaya emek ödüllerine geçiyoruz. Ben ödülleri açıklamadan önce ödülleri alacak olan tüm ustalarımın önünde saygıyla eğiliyorum. İyi ki varsınız, hep var olun. Şimdi sinemaya emek ödülünü vermek üzere Gemlik Belediye Başkanı Mehmet Uğur Sertaslan'ı alkışlarla tekrar sahneye davet etmek istiyorum. Alkışlarınızla sinemaya emek ödülünü almak üzere sahneye usta oyuncumuz Meral Çetinkaya'yı davet ediyorum.
Bir anı olarak aynı zamanda Murat Bey de bir tutku sinemasının bileti de hediye etmişti. Onlara sağ olun bütün şimdiye kadar yaptıklarınız için demek istedim. Sinema tutkudur dediler. Evet öyle.
65 yıldır Tiyatro ve sinemamıza sonsuz emekler vermiş, ailemizden ve içimizden biri olan, sanata bir ömür adayan bir ustamızı şimdi sahneye davet ediyorum. Güçlü alkışlarınızla Cihat Tamer geliyor.
Akşam burada bu ödülü vereceğimiz bütün sanatçılarımız için inşallah onların verdiği katkıyı verecek olan, bundan sonra verecek olan bütün sanatçılarımız içindir. Heyecanlanıyorum, özür dilerim. Zeytin gibisiniz. Zeytin gibi iz bırakıyorsunuz bu hayata.
Gerçekten çok güzel bir festival. Her sene bu festivale gelmek isterim. 1960'ta Bakırköy Halk Evi'nde başlayan serüven bugüne kadar geldi. Bu ödülü de tüm sanat emekçileri için alıyorum. Sağ olun, teşekkürler.
Sinemaya emek ödüllerinin bir diğer sahibi, sinemamızın, tiyatromuzun ve dizi dünyasının en kıymetli, en önemli oyuncularından usta isim Celile Toyon. Kendisinin yerine ödülü almak üzere değerli arkadaşım oyuncu Bahtiyar Engin'i sahneye davet ediyorum.
Gemlikliler, onunla 32 yıl aynı sahnede olmaktan gurur duyuyorum. Küçük bir kaza geçirdi, burada olacaktı. Bu şehirde, bu halkla olmayı çok istiyordu. Ama ne yazık ki katılamadı. Size 3 kelime gönderdi. Başkanın biriktirdiği barış ve sevginin üzerine. Gerçekten onun istediği şey bu. Bunu 3 kere söyle dedi. Özgürlük, özgürlük, özgürlük.
En unutulmaz oyuncularından, yaşayan efsanelerinden biridir o. Ahmet Mekin bugün burada sizlerle buluşmayı çok istemesine rağmen sağlık sorunlarından dolayı ne yazık ki gelemedi. Ahmet Mekin'in sinema emek ödülünü kendisinin yerine almak üzere değerli oyuncu arkadaşım Erkan Can'ı sahneye davet ediyorum. Herkese
Ahmet abime bu ödülü bizzat kendim götüreceğim. Çünkü biz oyunculuğu ondan çok öykündük oyunculuk yaparken.
bundan sonraki yıllarda da festivalin daimi ödülü olacak olan Eşref Kolçak Onur Ödülü'nde sıra. Bu ödülü takdim ederken başkanımıza eşlik etmek üzere Sayın Hale Soygazi'yi de sahneye davet ediyorum. Türk sinemasının usta ismi Ediz Hun geliyor.
Eşref hem çok iyi bir dost hem de çok büyük bir aktördü.
Yeri doldurulamaz hiçbir zaman. Aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum ve bu benim için aldığım en önemli ödüldür.
Ben de sevgili Ediz Hun'u tebrik etmek istiyorum. Ayrıca benim için çok anlamlı bir gece. Çünkü sinemaya ilk girdiğimde onunla karşılaştım.
Yaşarken kıymetini bilmek lazım sanatçıların. Eşref abinin bilemedik maalesef yaşarken kıymetini diyerek bunun utancını da paylaşmak istiyorum doğrusu. Umarım aynı haksızlığı sizler de yapmayız.
Sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu güzel gece bu fotoğrafla bitmiyor. Bizler sahneden indikten sonra
17 kez kurulduk küllerimizden, yeniden doğduk Zümrüt Anka kuşu gibi. Bir daha olmasın, barış olsun bu ülkede istiyoruz. Bizim için lütfen büyütmeyin.
yeniden yeniden doğmak için hep birbirimize ellerimizi uzatalım. İyi ki varsınız. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Dudaklarında bir çapkın eda var, bakışlarında bir çocuk sevilmiş dudaklarında bir çapkın eda var, bakışlarında. Sen Tanrım affeder böyle sevince, tüm beyaz zambaklar solup dökülse.
Çok teşekkür ederim.
Peki.
Kocaman alkışlarımızı başkanımız için alabilir miyiz lütfen? Bir de fotoğraf.